Tek renk çıktığı zaman poodle diye satıyorlar. Beyaz çıktığı zaman maltese diye satıyorlar. Alabula rengi olduğu zaman da ne yapalım artık Maltipo diye satıyorlar. Bugünkü videomuzun konusu Maltipolar. Bu biraz Türk poodle'ı gibi düşünün. Köpeği eve getirirsin, çat halına yapar. Yine çocuğunu ısırır. Ondan sonra dersin ki hocam senin dediklerinin hepsi aynen çıktı. Sahiplenme sayfasında buldun. Dedi ki klasik çocuğumun alerjisi çıktı, köpeği sahiplendireceğim dedi. Sen de yedin. Gittin köpeği aldın. Bir baktın çocuğunu ısırıyor. Diyeceksin ki vay alçak. Yani eğer düzgün sosyalize ederseniz pamuk şekeri gibi, düzgün sosyalize etmezseniz agresifliği tetiklenebilen ufak bir cadı ya da ufak bir şeytan gibi köpeğiniz olabilir. Veterinerin teknikeri ayağından tutacak köpeği bir sündüreceksiniz şöyle röntgen masasında, röntgenini çekeceksiniz. Hanımlar beyler, Süper Köpek TV'de bir video daha karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanaldasınız. Bugün Ankara Kazan'da bir bahçem var benim, oraya geldim. Domates, biber, salatalıklarımı suladım, çapaladım. Gelmişken de size güzel bir video çekeyim dedim. Bugünkü videomuzun konusu Maltipolar. Maltipoları bilmemiz gerekiyor. Her ırk gibi onların da bazı özellikleri var. Bilerek almanız gerekiyor. Aldıktan sonra da düzgünce eğitip hayatınıza entegre etmeniz gerekiyor ki keyif alın. Keyif alın ki köpek sizin için bir angarya, zul ya da ne bileyim bir külfet olmasın. Geçen de sokak köpekleriyle alakalı olarak bu külfete belediyenin katlanması lazım demiştim. Bir tane hanımefendi altına yazmış külfet sensin diye. Asıl sensin ki <laughs> lüzumsuz kadın. Asıl sensin yani. Sonuçta bu hayvanların mama masrafı çıkacak. Bu hayvanların veteriner masrafı çıkacak. Senin verdiğin hoşbeşle ya da ne bileyim senin verdiğin bayat poğaçayla bu hayvanları doyuramazsın, öldürürsün. Neden sinirlendiysem. Bugünkü videomuzda Maltipolardan bahsedelim. Maltipolar çok tatlı ırklar kıymetli abonelerimiz. Çok sevdiğimiz ırklar. Ama Maltipolarda ne önemli? Maltipolarda her zaman olduğu gibi düzgün üretici bulmak önemli. Peki bulabilir miyiz? Hiç sanmıyorum. Ben şu ana kadar hiç düzgün bir Maltipo üreticisi görmedim. Çünkü neden? Maltipo biraz Türk poodle'ı gibi düşünün. Nasıl Türk poodle'ı? Yerli ve milli köpeğimiz mi? Hayır tabii ki. Bizim milletimiz böyle çerçakal işleri, ondan sonra ne bileyim sahtekarlıkları, dolandırıcılıkları çok yapan insanları barındırıyor. Köpek üretiminde de bu böyle. Neyle karşılaşıyoruz? Maltipo üretiminde. Tek renk çıktığı zaman poodle diye satıyorlar. Beyaz çıktığı zaman maltese diye satıyorlar. Alabula rengi olduğu zaman da ne yapalım artık Maltipo diye satıyorlar. Pet shop köpeği Maltipo. Yani Maltipoları genelde pet shopçular satıyor. Çünkü ortada kalıyorlar. Çok da tatlılar. Çok tatlı oldukları için de insanların hoşuna gidiyor, satılıyorlar. Fiyatları poodle'lara ve maltese Terrier'lere göre oldukça hesaplı. Onların da fiyatı artmıştır büyük ihtimal ama afaki fiyatları almıyorsunuz. Ama Maltipolarda şöyle durumlar söz konusu. Akraba eşleşmesidir. Ondan sonra her batında eşleşmedir. Hasta köpeklerin eşleşmesidir şeklinde sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Yani şöyle, köpeği alıyor, Üretim yapacak, para kazanacak. Bakıyor 8 aylık oldu, dönemine girdi. Ne var elimde? Maltese var. At üzerine. Beyaz çıkarsa maltese diye satarım. Ala renk çıkarsa Maltipo diye satarım. Köpeği alıyor. Poodle var komşuda. Eşleştireyim. Tek renk çıkarsa poodle diye satarım. Sağında solunda beyazlıklar olursa, kahverengilikler olursa, şu olursa bu olursa Maltipo diye satarım diyor. Özüne baktığınız zaman Maltipo ne? Özü. Poodle'la Maltese'in eşleşmesi. Öyle değil mi? Maltese Terrier ve Poodle'ın eşleşmesi. Neden? Hiçbir fikrim yok. Hani neden böyle bir ırk yapma ihtiyacı hissetmiş insanlar hiçbir fikrim yok. Ama Türkiye'de tamamıyla bu şekilde üretiliyor. Hani bunun aksini üretiyorum ben. Elimde şecereli maltipolar var. Bunun babası bu, annesi bu. İşte şöyle dereceler aldı. Bak bu da bizim derneğimiz, bu da bizim şecere kaydımız, şudur da budur da diyen biri varsa videonun altına yazın, ben de öğrenmiş olayım. Ama yok. Keşke olsa. Yani Alman çoban köpeği gibi, Doberman gibi, Rottweiler gibi ya da söyleyebileceğiniz herhangi bir ırk gibi, Labrador gibi soyu takip edilen bir köpek değil. El altına düşmüş bir köpek. Irk standartları yerlerde sürünen bir köpek. İster istemez bunun en büyük sıkıntısını kim çekiyor? Üretilen hayvan çekiyor tabii ki. Şimdi Maltipolar nasıl köpekler? Malteselerin bir karakteri vardı. Neydi? Agresifliğe meyilliydi. Öyle değil mi Maltesler? Dominant agresiflik, açlık güdüsü, av güdüsü, sürü güdüsü çok yüksek. Kapı zili, gelen misafir, kargocu, ocu bucu onlara agresif, dışarıda agresif falan. Poodle'larda da agresiflik görünüyor ama nadir. Poodle'larda da ne var? Korkaklık var. Poodle'ın tipine benziyor Maltipo. Yani poodle gibi kıvırcık, tatlı, güzel. Maltese gibi dominant. Yani şöyle düşünün, korkak olmayan bir poodle ya da kıvırcık tüylü kahverengili bir Maltese Terrier gibi düşünün. Bu arkadaşlar da dediğimiz gibi üreticiyi bulmak sıkıntı. Diyeceksiniz ki biz Maltipo alacağız. Nasıl alacağız? O zaman şöyle yapacaksınız kıymetli kardeşim. İnternette <laughs> Maltipolara bakacaksınız. Maltipo sahipleriyle iletişime geçeceksiniz. Diyeceksiniz ki ya bir tane Zevzek hoca var böyle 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 dedi bu ırk hakkında. Üreticisini bulmak sıkıntıymış. Acaba Maltipo ile alakalı olarak siz memnun musunuz? Böyle böyle sıkıntılar yaşadınız mı? Sahibi de hayır yaşamadık. Üreticisi de çok iyi, biz de çok memnunuz derse iletişim bilgisini alabilir miyiz dersiniz, alırsınız. Ha, onun dışında nereden alırsınız? Pet Shop'tan alırsınız. Almayın. Onun dışında Maltese Terrier'lerde olduğu gibi Maltipo'larda da neyle karşılaşıyoruz? Sık sık ev değiştirmeyle karşılaşıyoruz kıymetli abonelerimiz. Sık sık ev değiştirme söz konusu olduğu için neyi tavsiye ederiz? Yine satın alma sahiplen sayfalarını takip etmenizi tavsiye ederiz. En azından bir köpeğin hayatını değiştirmiş olursun. Şimdi bakıldığı zaman aklınıza şu gelebilir. Bir de hocam şimdi düzgün bir şey olsa adam zaten evinden atmazdı ki ya da bakamıyorum demezdi ki. Kesin bu köpekte davranış problemi vardır. Vardır. Kesin vardır. İşte onu da az sonra anlatacağım. Çünkü Maltese Terrier'lerde olduğu gibi, Poodle'larda olduğu gibi Maltipo'larda da eve gelir gelmez bazı davranış problemleriyle karşılaşıyoruz. Dilerseniz davranış problemlerinden bahsedelim. Maltipo'larda sıklıkla karşılaştığımız davranış problemi şu: ısırarak oynama, hırlama, objeler olsun, mama olsun ya da ne bileyim ısırma kemikleri olsun, onları kıskanma ve sahibine ısırma kastıyla saldırmalarla karşılaşıyoruz. Bu çoğu Maltipo'da görülen bir şey. Ha, sizin Maltiponuzda işte ne bileyim ısırarak oynama yoksa, sizin maltiponuzda ne bileyim havlama yoksa, hırlama yoksa, objeyi korumuyorsa, sizi ısırma kastıyla saldırmıyorsa ya da oyun olarak ısırmıyorsa siz şanslı bir maltipo sahibisiniz. Bunu bilin. Ama %90'ında, hatta diyelim 95'inde bu davranışlarla karşılaşıyoruz. O yüzden birinci karşılaşacağımız şey neymiş? Isırarak oynama sorunu. Ama Maltese Terrier gibi agresifliğe meyilli birinci karşılaşacağımız sıkıntı bu. İkinci karşılaşacağımız sıkıntı az da olsa eşya parçalamayla karşılaşıyoruz. Çünkü çapı küçük köpeğin. Sonrasında Maltipo'larda yine Poodle'larda gördüğümüz gibi neyle karşılaşıyoruz? Evde yalnız kalamama ve havlama problemiyle karşılaşıyoruz. Maltipo'lar Poodle'lar kadar olmasa da yine sahibine bağımlı yaşamayı seven, sahibi olmadığı zaman onun yoksunluğunu çeken bir köpek ırkı. O yüzden neyi bileceksiniz? Maltipo aldım, eve gelir gelmez neyi öğreteceğim? Yalnız kalmayı öğreteceğim bir. Ondan sonra neyi öğreteceğim? Isırarak oynamamayı öğreteceğim. O da iki. Neden? Çocuğunuz için alıyorsunuz, kendiniz için alıyorsunuz. Çocuğunuz sevmek istiyor, çat ısırıyor. Siz sevmek istiyorsunuz, kucağınıza alıyorsunuz, çat yüzünüzü ısırıyor, kulağınızı ısırıyor, saçınızı ısırıyor. Bunlarla karşılaşabilirsiniz. Maltipoların diğer köpek ırklarına karşı agresyonu 3 aşağı 5 yukarı Maltese Terrier'lere benziyor. Yani eğer düzgün sosyalize ederseniz pamuk şekeri gibi, düzgün sosyalize etmezseniz agresifliği tetiklenebilen ufak bir cadı ya da ufak bir şeytan gibi köpeğiniz olabilir. Eğitilebilirlik açısından geldiğimiz zaman Maltipoların eğitilebilirliği oldukça yüksek. Yani bir Maltipo'ya eğitime gittiğim zaman ben geçen gün bir eğitime gittim. Dedim ki yani bu biraz fazla oldu yani kalan komutları da haftaya öğretelim dedim ama 40 dakikada aşağı yukarı her şeyi öğrendi. Yani neyi öğretirsiniz bir Maltipo'ya? Geli öğretirsiniz, dönü öğretirsiniz, otur, pati ver, cici otur. İki ayak üstünde şöyle duruyor ya köpekler. Dans et, iki ayak üstünde dönüyor. Yat, sürün, yuvarlan. Ondan sonra yanıma, ortaya, karşıya, yanımda yürüme ve tabii ki bekle. Onun dışında el öpme, başının üstüne koyma, yuvarlanı söyledim mi hatırlamıyorum o. Hepsini öğretirsiniz. Çünkü neden? Kompakt köpekler, Poodle'lar gibi, Maltes'ler gibi eğitime çok açık köpekler. Ama şunu bilin, bu arkadaşı evinize getiriyorsunuz. Evinize geldiği zaman evinizde eğitilmesinde büyük fayda var. Diyeceksiniz ki hocam ben eğitime göndereyim. Sen eğitime gönderirsin Maltiponu ama sen eğitime gönderdiğin zaman sana şunu diyecekler. Bir ay bizde kalsın, hiçbir sorunu kalmaz. Tuvaleti de öğretiriz, ısırarak oynamamayı da öğretiriz. Ondan sonra ne bileyim komutları da öğretiriz. Gidersin, teşekkür edersin bir de parayı da ödersin. Geçen gün aynısı başımıza geldi, onu da anlatayım. Parayı da ödersin, bir bakarsın şunu öğretmişler. Gel, otur, yat, bekle, yanıma, yanımda yürüme. 6 komut öğretmişler. Az önce saydığım komutlar neredeydi? Bu komutlar nerede? Onun dışında köpeği eve getirirsin, çat halına yapar. Yine çocuğunu ısırır. Ondan sonra dersin ki Hocam senin dediklerinin hepsi aynen çıktı. Geçenlerde ben bir Maltipo'ya eğitime gittim. Pet Shop'tan almışlar köpeği. Bizim eğitimlerimiz biliyorsunuz evde oluyor. Bunlarla alakalı videolar da çekmeyi planlıyorum. Eğer çekilmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben de ona göre bir değerlendirme yapayım. Şu anda düşünce aşamasındayız. Nasıl olur, nasıl gider? Hani köpek sahibiyle köpeğin öncesi sonrası videoları falan. Bunları bir değerlendiriyorum. Velhasıl kelam gittim ben eğitime. İlk dersi yaptık, komutları öğrettik. Hiçbir problem yok. Ama hanımefendi ilgilenmiyor. İlgilenmediği için ne oluyor? Tuvalet problemi düzelmiyor. Tuvalet problemi tamamıyla aslına bakarsanız gözlemle 2 gün içinde öğretilecek şey. Dedi ki hocam siz dediniz ama ben yapmıyorum, biliyorum hata bende. Ben dedi şöyle bir yer buldum, 2 haftada öğreteceklermiş dedi. Tamam dedim hanımefendi siz bilirsiniz. Dedim hak geçmesin, bakiye ücretini de ödedim hanımefendi. Sonra 2 hafta sonra aradı beni, diyor ki hocam sizin dediğinizin aynısı oldu. Bu köpek yine benim halıma yapıyor. Yine benim yatağıma yapıyor. Yine benim çocuğumu ısırıyor. İyi de ben bunu dedim. 2 haftalık bir rahatlık için köpekten ayrılmanıza gerek yok. Boşa para vermenize gerek yok. Köpeğinizin de bir şey öğrenmeyeceğini bilin. Köpek eğitimi eğer sizinle beraber olursa nasıl olur? Daha dinamik, daha doğru bir şekilde ilerler ve köpeğe ev yaşantısıyla alakalı her şeyi öğretirsiniz. Tekrardan dönelim maltipolara. Maltipolarda dediğim gibi eğitime çok yatkınlar. Maltipo aldığınız zaman kuvvetle muhtemel bu komutların tamamını doğru bir eğitmenin rehberliğinde ise çok rahat bir şekilde öğretirsiniz. Hiç de bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama şunu bilin. Köpek eve gelir gelmez neyi öğretecektiniz? Bir, yalnız kalmayı alıştıracaksınız. İki, ısırarak oynamamayı öğreteceksiniz. Tuvaletle alakalı bir şey söylemiyorum. Çünkü tuvalet fizyolojik bir şey. Her köpekte var. Yani Alman çoban köpeği yavrusu eve geldiği zaman kaka yapmıyor mu? Ya da canecorso. Öyle laflar var ya. Presa canario. Hayatta yapmaz. Yapmaz. Kesin yapmaz. Öyle laflar inanmayın. Her köpek yavrusu eğitilmezse evinizde çiş yapar, kaka yapar. Tekrardan dönelim maltipolara. Maltipolarda neyle karşılaşıyoruz kıymetli abonelerimiz? Maltipolarda bakım sıkıntısıyla karşılaşıyoruz. Çünkü poodle'lardan kıvırcıklık almışlar. Tüyler çok kıtıklaşıyor. Tüyler kıtıklaştığı için kıtık açıcı taraklarla, buraya fotoğrafını koyuyorum, taramanızı tavsiye ediyoruz. Ve düzenli tararsanız tüylerin kıtıklaşmasını önlersiniz. Poodle'larda söylediğimiz gibi tüyler kıtıklaştığı zaman ne oluyor? Açmaya çalışırken köpeğin canını yakıyorsunuz. Canını yaktığınız zaman da köpek taratmıyorken dönüp ısırıyor sizi. Zaten tarama videosunda da nasıl ısırmasını önleyeceğimizi anlattık. Onu da izleyin. O yüzden baktınız tarıyorsunuz, kıtıkla karşılaştınız. Kıtıkla karşılaştığınız zaman ilk yapacağınız şey saç açıcı kremle orayı ovalamak ki yumuşasın. Sonrasında daha rahat tararsınız. Baktınız taradınız hala sıkışık. O zaman da orayı makasla kesin alın. Kesip aldığınız zaman zaten ne olur? Alttan düzü çıkar. Maltipolarda pörtlek gözlü canlılar, poodle'lar gibi, maltizler gibi gözler akıyor kıymetli abonelerimiz. Gözler aktığı için de Doktor Animal ya da Kristalin diye iki tane dezenfektanımız var. Bunlardan biri evinizde bulunursa rahat edersiniz. Çok rahat bir şekilde, düzenli bir şekilde onlarla silerseniz buralarda iz kalma sıkıntısını ortadan kaldırırsınız. Maltipoları değil ama özellikle bilinçsiz üretimden kaynaklı olarak bütün küçük ırklarda karşılaştığımız bir problem var. O da ne? Kalça, diz, dirsek sıkıntıları. Onu da siz gözle göremezsiniz. Zaten veterinere gideceksiniz. Veterinerle aşılama takvimini başlatacaksınız. Veterinere deyin.
Hocam bunlarda kalça diz dirsek sıkıntıları oluyormuş. Bunun bir röntgenini çekelim deyin. Siz zaten kafasından tutacaksınız. Uyutmaya dahi gerek yok. Ufacık köpek. Veterinerin teknikeri ayağından tutacak. Köpeği bir sündüreceksiniz şöyle röntgen masasında. Röntgenini çekeceksiniz. Sonrasında veteriner der size. Senin köpeğin sağlam, senin köpeğin şöyle, senin köpeğin böyle diye. Maltipolarda sıklıkla tüylerde soluklaşmalarla karşılaşıyoruz kıymetli abonelerimiz. Tüylerin soluklaşması, parlak olmaması tamamıyla besinle alakalı. Bir, çiğ yumurta vermiyoruz. Onunla alakalı ayrıca anlatacağım. Çiğ yumurta tüyleri soluklaştırır. Balık yağı veriyoruz. Kuzu ayak, ilikli kemik suyu veriyoruz ki tüyler parlaklaşsın. Instagram'da gördüğünüz maltipolar gibi maltiponuz olsun istiyorsanız kaliteli kuru mama vereceksiniz. Kuzu ayak, ilikli kemik suyu vereceksiniz. Balık yağı vereceksiniz ve aynı zamanda ne vereceksiniz kıymetli abonelerimiz? Ev yapımı yoğurt vereceksiniz. Bunları verirseniz köpeğiniz manken gibi olur. Eklemlerinde de herhangi bir rahatsızlık çıkmaz. Varsa da ilerlemez. Buna da dikkat edelim. Bu zaten bizim yavru köpeğin bakımıyla alakalı olarak beslenmesi videosunda da detaylı bir şekilde anlatıldı. Onu da izleyin. Neden? Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanaldasınız. Şimdi gelip de ben size 8 dakika maltipo şöyledir, böyledir, kilosu budur, şudur budur anlatsam alırsınız çat. Çocuğunuzu bir ısırır dersiniz ki biz eve şeytan almışız. Ama bunu bilerek alırsanız dersiniz ki köpeği aldım, hemen geleceğim. Alanı sınırlandıracağım. O arada ne yapacağım? Sağlıkla alakalı olarak aşılama takvimine başlayacağım ve evime gelip bize rehber olacak ya da baktınız bulamıyorsunuz. Örnek veriyorum Bayburt'tasınız, Giresun'dasınız. Bayburt'ta bir eğitmen varsa da kusura bakmasın. Uzak bir yerdesiniz ve orada da eğitmen yok. Orada da artık online olarak size destek olacak birini bulacaksınız, tamam mı? Ki ısırarak oynama, eşya parçalama, evde yalnız kalamama, agresiflik problemleri hiç yaşanmaz. Ki bu köpekler bunlara meyilli. Maltipo bunlara meyilli. Maltipo aldığınız zaman yine neyle karşılaşıyorsunuz? Bilinçsiz üretim olduğu için küçük niyetiyle alıyorsunuz, köpek büyüyor. 3 aşağı 5 yukarı şöyle oluyor köpek ama bazen de böyle oluyor, bazen böyle oluyor. Neden? İçin içine garip kuraba köpekleri sıkıştırdıkları için, iri bir teriyerle eşleştiği için mesela. Dedesi, babaannesi iri bir köpek olduğu için genetik aktarımdan kaynaklı olarak köpeğiniz iri olabilir. İri olması, küçük olması, o olması, bu olması çok da önemli değil. Önemli olan köpeğin sizinle uyum içinde olması. Zaten şu kadarlık bir köpeğiniz olunca köpek besliyorsunuz da bu kadarlık köpek olunca köpek beslemiyor musunuz? İkisinde de besliyorsunuz. İkisinin de masrafı aynı. İkisinde de günde 2 defa dışarıya çıkaracaksınız. Günde 2 defa dışarıya çıkaracaksınız dedikten sonra şunu ekleyeyim. Küçük köpeğiniz var diye dışarı çıkarmaktan ari değilsiniz. Yani dışarı çıkarmak zorundasınız. Her köpeğin buna ihtiyacı var kıymetli abonelerimiz. O yüzden maltipo sahiplenecekseniz de sabah ve akşam günde 2 defa aşıları bittikten sonra köpeğin dışarıya çıkarılacağını bilin. Maltipolarla alakalı olarak videonun başında ne dedim? Sahiplendirme sayfalarını takip edin. Orada sıklıkla karşılaşırsınız diye.
Diyeceksiniz ki hocam sahiplendirme sayfasını takip ettim ama bu köpek sağlık problemi olmasa, bu köpeğin davranış problemi olmasa bu adam neden sahiplendirsin diyeceksiniz. İşte biz de şunu diyoruz. Siz sahiplenin, eğitilmesi kolay. Agresif köpeği eğitebiliyoruz. Korkak köpeği eğitebiliyoruz. Isırarak oynama sorunu olan köpeği eğitebiliyoruz. Evde yalnız kalamama sorunu olan köpeği eğitebiliyoruz. Eşya parçalayan, kediye agresiflik gösteren, bunların hepsi eğitilebiliyor kıymetli abonelerimiz. O yüzden köpek alacaksın, Maltipo'ya verecek paran yok. Örnek veriyorum. Sahiplenme sayfasında buldun. Dedi ki klasik, çocuğumun alerjisi çıktı, köpeği sahiplendireceğim dedi. Sen de yedin, gittin köpeği aldın. Bir baktın çocuğunu ısırıyor. Diyeceksin ki vay alçak, demek bunun da çocuğunu ısırıyormuş. Meğerse bu yüzden sahiplendirmiş diyeceksin. Ama onu orada unutacaksın. Çilemizdir çekeriz de demeyeceksin. Ne yapacaksın? Köpeği hemen bir eğitmenin rehberliğinde eğiteceksin. Box eğitimi, itaat tasması, kayış, düzgün sosyalizasyon. Köpeği 2-3 haftada pamuk şekerine çevireceksin. Kalan 12-15 yıl köpekle sağlıklı, mutlu bir şekilde yaşayacaksın. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamlılığını istiyorsanız beğenin, paylaşın. Öncelikle beğenin, sonra paylaşın. Daha fazla insana ulaşsın. Eğer abone değilseniz de lütfen abone olun. Eşiniz, dostunuz, köpek parkında karşılaştığınız arkadaşlarınıza deyin ki ya şöyle de bir adam var, videoları çok iyi. Onları da tavsiye edin. Kanalımızı büyütelim hep beraber. Ben de daha farklı videolar çekmek için motive olayım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Saygılar.